Çok büyük ve çok güçlü. Ama bu büyük balıklar için savaşmaya değer. Akıntıya karşı somonu takip ediyor. Yüzmekte zorlandıkları yeri arıyor, nehir kıyısına yakın bir yer. Aradığı şans işte bu. Bir vaşak kedisinin somon yakalarken çekildiği ilk kayıt olabilir. İhtiyacınız olan kararlılığın olağanüstü bir göstergesi. Bu sayede soğuk aylarda hayatta kalacak.